Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hücum Nokta. Bugün sizlerle birlikte Ark'a yeni başlayan bazı kişilerin 5 yaşında olanlar ilk önce suya nasıl atlıyor onu göstereceğim. Bunlar yapanlar beni bırakırsa. Kafama takıldılar, ben 55-55 gidiyorum. Hani hadi. Ya ben suya gideyim bak. Şöyle geliyorlar. Şöyle gelip şöyle atlıyorlar. Ama bu yanlış. Boşu boşuna sağlığım gidiyor. Gelip şuradan geçsem yine oluyor. Ama bu sefer de daha çok canım gidiyor derse yeter. Ben bir tane Allosaurus yapayım diyorum ama Allosaurus hiç bulamıyorum. 7 tane bayıltıcı dartım var. Ay dartım var. 7 tane dart. Bu dartlarla ne yapabilirim ya? Arkadaşlar yoruma yazın. Bu videonun altına bu dartlarla ne yapayım diye soracağım. Yorumlara bekliyorum. Mavi bir sarı ihtiyacım var. Şöyle yukarıya vuracağım sadece. Kafamın üstünden geçiyorlar çünkü. Bayağı vuruyorum. Hadi bir gel önüme. Canı alalım. Ne? Ne kadar oldu deri? Arkadaşlar Diplodocus'u evcilleştirdim. Şimdi ona eğer yapmak için odun gerekiyor. Deri gerekiyor. O yüzden şöyle topluyorum deri bayağı. 850 deri gerekiyor. 850 adet deri. Bayağı çok değil mi? 850. Bence çok değil. Hiç de değil. Zaten biz 2 dakikada 100 deri topluyoruz. Ne diyorsunuz abi? Biraz bırakacağım etten. Raptor falan evcilleştiririm.
Oo ne güzel. Bedavaya 29x deri aldık. Ben de az önce 250'yi koydum. 4 liraydı az önceki de. Kısa günün kârı. Bunlar çok hızlı koşuyorlar diye zannetmiştim ama bunlar hiç de hızlı koşmuyor arkadaşlar. Şu an bu oyundaki en hızlı yaratık Diplodocus. Ama yeni gelen karga hariç. Onlar Ark dünyasındaki en hızlı ve Giga'nın yarısının biraz çoğu güçlü olan karka. Yani Darksaurus diye bir şey diye bir dinozor türü çıktı ya. O işte. O 861 oha yani. Benim evde 200 tane falan ya da 300 tane falan deri vardı. Lan abi 1000 deri yaptık. Evde zaten 1557 mine şey var. Passive Sword. O kimdi? Neyse unutmayayım. Belki Passive Sword'u bulana Tyrannosaurus Rex verilebilir. Derileri bir koyayım ben. Çok güzel şey toplayacağım. Ay buraya değil. Bak deriye koydum. Megatherium. Bak. Uysal bak giga yeri bile yapabilirim arkadaşlar. Yapabiliyorum. Bu ne? Quetzal eğri. Megaloceros. Paraser eğri, Paraser platform eğri, Rex eğri, Kanno eğri. <coughs> Sabertooth eğri, Mamut eğri. Daha da yapamıyorum. Ben Diplodocus'un eğrine çalışıyorum sadece. Diplodocus'un. Sen de şunu tutar mısın benim için? Teşekkürler. 250 doğdum çok kolay toplanıyor zaten onların ikisi.
Bakın şimdi bak odunum kaç oldu. Gördünüz mü? Çok kolay benim için odun toplamak. Bakın şimdi bak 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 bak. 319. 109'du. 210 daha çok şey almışım. Şimdi bakın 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 bakın. Easy seyircisiniz siz. Şu an diyelim. Arkadaşlar ne kadar meyve topluyor bilmiyorum ama ne kadar 20 kilogram güzelmiş. Yani çok da ağır değil. Aa, fiziksel hasar yokmuş bunun. Doğru ya, bu fiziksel hasar vermiyordu. Oo, bayağı kısa oturabiliyor. Aa, yavaş bitiyor. Bakalım ne kadar itiyor. Bu kadar mı? Oo, güzelmiş güzel. Oo, güzel meyve topluyor. Bu güzel meyve topluyor bu. Ben bununla toplarım güzelce. 9 tane narko. Oo, çok güzel. Abi çok kişi oturabiliyor. 1, 2, 5, 10, 6 kişi oturabiliyor. 11 kişi oturabiliyor. 11. Ne kadar oldu? Oha abi çok güzel. Tabii çok iyi değil ama. Hadi neyse. Ağaçları doluyor zaten boşluğa bakalım ne kadar büyük. Şimdi sokarım bir şuraya şunu. Soktum.
Al şu 107 narkotiği. Abi çok güzel ya. 188. <coughs> Ne dedin sen? Mübin narkotik. Gel Triceratops, sen de biraz yapalım. Şimdi at üstüne, kaç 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 kaç. Fiziksel hasarına vermeyeceğim buna. Arkadaşlar öte Diplodocus'un seviyesine ne vereyim siz karar vereceksiniz. En çok oy alan şeyi mesela hareket hızı. Hareket hızına vereceğim. Mesela ben ne diyebilirsiniz yani, mesela bakın şey oldu. Yoruma birisi fiziksel hasar yazdı. Fiziksel hasar yok ama uyduruyorum. Ondan sonra ben de diye yazabilirsiniz oraya. Ne kadar topladı? 58. Bu da güzel. Fena değil. Ama bu ötekine göre biraz daha kötü. Diplo'ya göre. Tamam, ver be. Artık sen ve Diplodocus bizim meyvecimiz, tamam mı? Unutturma. Sizden ve senden ve ondan meyve alacağım her gün, tamam mı lan? Yani ne oldu lan? Oturduysam bir de oyuna giremeyeceğim ha. Lan nasıl? Nasıl atıldım? Ay, ay, ay. Lan katılamıyorum. Heh. Oh. Kapınız adım atmak için çok mu yüksekti? Kapının içine girmek için bir rampa yapınız diyor. Biz bunu biliyoruz zaten. Triceratops gördün mü ya, bizi attı. Ha şöyle yapıyordum, attı beni.
İntikam, intikam. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Dede pink fang fang. Dede pink fang fang. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Eğer böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın, abone olun, bildirim çanını açın ve son olarak yorum atın. O da en çok istediğim şey arkadaşlar. En istediğim şey 1000 abone olmak. Lütfen beni 1000 abone yapmaya yardımcı olun arkadaşlar. Benim hedefim valla 1 milyon abone, 1000 abone olmak. Çünkü daha YouTube kanalıma yeni başladım. Nasıl video çekeceğimi bilmiyorum. Video izliyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Lütfen bana yardımcı olun. Lütfen abi bakın, abi bak şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın falan yazın lütfen arkadaşlar. Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Siz belki YouTuber'sınızdır, bana yazıyorsunuzdur. Ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ben nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Ben vallahi ne yapacağımı, nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Ben vallahi hiçbir şey bilmiyorum YouTube'la alakalı. Ben abi Diplodocus buraya sığmıyor. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Hey. Hu hu. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.